Benden mesela tarih notlarımı falan istiyorsunuz. Ben Instagram'dan bir tane sayfa açtım.
Heves de yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey kontrolüm altında değil. Bence yine de iyi ilerledim.
Eve ulaşmak deyince de ben arkadaşlar.
O kadar korktum ki. İnatla da kahvemden vazgeçmiyorum.
Canı sıkılınca saçlarını kestiren iki kişi şu an birbirine bakıyor. Yanlışlıkla çok erken indim arkadaşlar. Çok. Daha hava aydınlanmadı, bakar mısın? Saçlarım nasıl olmuş bacım? Ay tam görünmüyor. Okula gidince göstereceğim. Yanlışlıkla çok erken indim derken o kadar değil. Yani ben erken inmedim arkadaşlar. Yerimde indim. Doğru durakta indim ama otobüs çok erken geldi. Çünkü hiçbir durakta neredeyse durmadı. Kimse bu otobüse binmiyormuş gibi. Ya da ben bir önceki otobüse bindim, otobüse binmeyi unuttum. Çünkü iki haftadır falan arabayla geliyordum. Bu arada günaydın. Saçlarıma bakın. Gerçekten. Bu arada reklam değil. <laughs> Canı sıkılınca saçlarını kestiren iki kişi şu an birbirine bakıyor. <laughs> Bence güzel oldu ya. Alışık değilim ya dışarıda video çekmeye. Böyle etrafta insanlar geçiyor mu falan diye fark ediyor musunuz gözlerimin halini? Sürekli böyle bir tetikteyim. Sürekli biri geçecek mi? Biri geliyor mu? <laughs> Bu arada okula gidiyorum. Bugün iki saat falan bir boşluğum var. sekiz saat dersim var. O boşluğumla arkadaşlar benim üçüncü ve dördüncü saat ders çalışacağız. Yanımda kitaplarımı da getirdim tabii ki. Unutmadım. Size oraları da çekerim inşallah.
Bana şu karanlıkta şu yolları yürüten hayat. Sana da dargınım. Peki şu bayıra ne diyeceksiniz? Görünüyor mu acaba çok bayır olduğu? Asıl bu bayırı çıkmaya zorlayan hayata kırgınım. Gerçekten şu bayıra bakar mısınız? Ben var ya çok yaşlanmışım ya. Öyle böyle değil. İnatla da kahvemden vazgeçmiyorum.
Arkadaşlar bakın. Sabahın köründe. Gün yüzü görmeden. Teşhurda kimse yokken. Bakın şöyle. Okulun ismi de çıkmasın. Kim var okulda? Esra abla, el salla.
Tabii ki Esra abla. Başka hiç kimse yok.
Bakar mısınız? Daha hava aydınlanmadı, şaka gibi. Tabii ben bir, bir tık erken geldim. kırk beş dakika kadar. <laughs> Olsun, bugün İstiklal Marşı var. Bakın okulumuzun ışıkları daha yeni yandı. Gerçekten bir ara o bayırı çıkamayacağım sandım. O kadar korktum ki. Dedim burada kalıyorsun Minel.
Peki şaka mı? Akşam gibi ya. Sanki gece saat böyle sekiz dokuz. İki saat derse gireceğim, sonra tekrar güncelleyeceğim sizi. Neden bu kadar erken gittin sorusunun cevabı şu kahveyi içmek olabilir, yemin ederim. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Daha bir saat olmadan ikinci kahvemiz. Eve ulaşmak deyince de ben arkadaşlar. Hala eve ulaşmaya çalışıyorum. Marmara'yı bekliyorum. Saat kaç, yalan olmasın. Altı buçuk civarı saat. Aşırı derecede trafik vardı. Allah'ım saçım başım haline bak. Bir aklım diyor ki eve gitme, direkt kütüphaneye git. Çünkü eve gidersen çok fazla oyalanacaksın ve ders çalışmayacaksın. O yüzden bir aklım kütüphaneye git diyor ama yenilebilirim. Bilmiyorum. Yani maalesef bir on beş dakika daha tren beklemek zorundayım. Ama benim yüzümdeki sivilceler bayağı gitti bu arada. Az önce güzel görünüyordu. Niye şimdi öyle oldu? Bu arada bugün iki tane tarih videosu bitirdim. Bence yine de iyi ilerledim. Hiç yoktan iyidir. Siz neler yaptınız mesela? Ben yine konuşuyorum ama kulaklık yok. Umarım sesim geliyordur. Sabah konuştuklarımda kulaklık olduğu için sesim geliyordu. Bence ben kulaklığımı takayım. Hem tarih videosuna devam edeceğim zaten. Evet arkadaşlar, her şey kontrolüm altında. Hiçbir şey kontrolüm altında değil. Çok yoruldum. Eve ulaşmak istiyorum. Yani kütüphaneye bence daha sonraki bir vakitteyiz. <laughs> Böyle deyip hiçbir zaman gidemiyoruz, farkında mısınız? Ama bu sefer eve gidince çalışacağım ya. Söz verdim kendime. Bu sefer gerçekten eve gidince çalışacağım. Tarih videosu izledim zaten. Hadi ben gideyim tarih videoma devam edeyim. Çünkü Marmaray'ın geleceği yok. Yani şimdi buradan bir on dakika desen. on dakikada Marmaray yirmi dakika. Yukarıya çıkmak için de bir on dakika. otuz dakika. Yani ben bir yarım saatlik video izleyebilirim. Ben gidiyorum. Bu arada Osmanlı kültürü ve medeniyetini izliyorum şu an. Üçüncü videoyu, videoyu. <laughs> Üçüncü videoyu bitireceğim. Siz tarihte başladınız mı? Nerelerdesiniz? O kadar yorgunum ki bugünü sadece iki video tarihle kapatıyorum arkadaşlar. Dördüncü videoyu da bitirdim ama benden bu kadar. Ben artık gidip uyuyacağım çünkü yarın sabah yine iş var. Ne olacak böyle? Asla iki bin yirmi dörtte çalışan Minel yok, biliyor musunuz? Ya yok yani, o eski heves de yok, hiçbir şey yok.
Ben gidiyorum.
Size de günaydın.
Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Günaydın. Bir tane Instagram hesabı açtım. Oradan her gün sizinle soru paylaşacağım. Umarım sesim geliyordur. O Instagram hesabını da aşağıya linkliyorum. Yani bırakıyorum aşağıya. Ben size demiştim ya, hatırlıyor musunuz? Hani bir grup kuralım, bir şeyler yapalım. O grubu yönetmek daha zor oluyor ama Instagram'dan hani böyle sorular atarak aslında bir şeyleri daha fazla ilerletmek daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden Instagram'dan bir tane sayfa açtım. O sayfayı aşağıya paylaşıyorum ve oradan her gün belki on, belki on beş tane soru paylaşacağım. Hem de kendi çalıştığım konulardan soru paylaşacağım. Ben de pekiştirmiş olacağım. Belki sizin de işinize yarar. Benden mesela tarih notlarımı falan istiyorsunuz ya, ben çeviriyorum, şeye dönüyor. İşte süresi doluyor bir şeyler. Ona da gerek kalmayacak. Direkt Instagram üzerinden paylaşacağım sizinle. Ama tabii ki bir beş bini geçelim yani. Bir beş bin takipçi olalım. Ondan sonra paylaşalım. Bu arada şey konusunda da hani ben Az önce düşüyordum. Çok, o kadar soğuk ki. Diğer okuldan akşam direkt hava kararınca çıkıyordum. Buradan öyle çıkmıyorum ama eve gidene kadar hava kararıyor burada da. Çok bir fark yok yani. Aşırı yorgunum. Öyle böyle değil ama bitirmem gereken iki tane videom var. O yüzden şimdi kütüphaneye geldim.